Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tomar 753 adlı hesabımdayım. Görev yaptım bir sürü. Şimdi kutu açacağım arkadaşlar. Öncelikle şuraya land yazacağım. Yazılıymış.
Ben kedimin evine gideceğim.
Şimdi arkadaşlar en baştan başlıyorum.
Bisküvisi var. Her şeyi var.
Karakter çıkarsa çok sevinirim arkadaşlar.
Dayı.
İnşallah çıkar arkadaşlar karakter. Karakter çıkarsa çok mutlu olacağım. Bence çıkacak.
Bak yemek yiyorsun, yemiyorsun.
Çünkü bir sürü kutu var.
O bela gibiydi. Babaları da şeydi, hasır gibiydi. Babaları onları
Mega'yı sonra açacağım. Çünkü bunlardan çıksın istiyorum. Ve hiç karakter çıkmıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Bir sürü karakter çıkması gerek. Çünkü ismini bile Tomar 753 yaptım. Çıksın lan karakter artık arkadaşlar. Megadayız. Fokus pokus karakter çıksın. 6. Geliyor.
Neden?
Aa! 31 ya. <laughs> Shelly 31 arkadaşlar. Anlayanlar anlar. Rosa. Allah'ım ya Rabbim. 15 tane kutu açtım arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Anca Rosa çıktı arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar, Alvaryuf'a gelmişim. Hala bir şey çıkmadı. Ver şuna. Ben Rosa'yı ne yapayım? Sevmiyorum. Aslında arkadaşlar biraz daha görevim vardı. Yapabilirdim ama yapmak istemiyorum. Bir sürü görev yaptım. Zamanımı çok harcadı.
Başka bir şey kalmadı. Ben çoğunu görmedim ki.
Yükselteyim şunları.
Ben çikolatayla
Bu da 5 oldu.
Şu an çubuk kraker vardı. Şu an yediğim vardı.
Tuba sen de gelirsin Bella'nın evine. Baksana ne güzel eşya hazırlamış.
Balık kraker vardı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu benim ikinci kanalım.
You always call me full of regret. You want me to save you again. All these years, the days go by, I've seen you fall a million times. Everybody makes mistakes.
It feels so hard to watch you hurt. From the pain, a lesson learned. This is how you find your way.